Noktadan şuradaki güvenlik kamerasına yansıyor çalma anları. Bu şekilde buradan sürükleyip belki sürükleyip e, Merkez Park'a doğru götürüyorlar. E, iki hırsız geliyor önce. E, direksiyon kilidi olan motorumun direksiyon kilidini patlatıyorlar. Daha sonrasında sürükleyerek e, Merkez Park'ın içine doğru götürerek çalıyorlar. Güvenlik kameralarından gördüğümüz bu bizim. Yani e, emniyet göre, emniyete bildirdik, şikayette bulunduk. E, sağ olsun onlar da gelip güvenlik kameralarını inceledi. Ancak henüz bir gelişme yok.
Peki ne istiyorsunuz buradan? Hırsızlara ne demek istersiniz? Ne kadarlık bir zararınız var?
Yani motorumun piyasa değeri yetmiş bin liraydı. E, motor aslında benim değil, abimindi. Kendisi araba alınca bana verdi. Ben kullanıyordum. E, abimin e, emeğiyle alınmış bir motordu. İki yıldır da biniyorduk. E, kimsenin hakkı kimseye kalmıyor dünyada. E, bu gerçek. E, onların yaptıklarının yanlarına kalmamasını istiyorum. Motorun bulunmasını istiyorum. Ce, e, suçluların da cezasını çekmesini istiyorum. Öncelikle geliyorlar. Buradan geliyor iki kişi. Buradaki kamerayı e, hırsızlardan biri görüyor. E, köşeye gidiyorlar. E, orada e, kavga ediyorlar. Biri kamera olduğunu, yapmamaları gerektiğini söylüyor. Hatta bu arada yüzünü açıyor, vazgeçiyor. Diğeri ikna ediyor. Daha sonrasında geliyorlar, burada direksiyon kilidini patlatıyorlar. Bu şekilde buradan sürükleyip götürüyorlar. E, motoru getirsin, şikayetimi geri çekeceğim. E, çünkü motor benim değildi, abimin motoruydu. E, onun içinde çok büyük emek vardı. Yani o kadar uzun zaman, o kadar çok yol gittiğimde artık motorla aramda duygusal bir bağ oluştu. Getirsin, bir orta yolu buluruz. Ee, eğer kendisi getirirse ama ben bulmadan getirirse e, şikayetimi de geri çekerim. Ne gerekiyorsa yaparız yani.